Bu arada son on beş dakikadayım ve Sinan Bey epeydir bekliyor.
Pardon.
Terör örgütüyle mecliste beraber sıra kapakları vurulmaz. Terör örgütünün fezlekeleri geldiği zaman mecliste ona kırmızı oy verilmez.
Hayır öyle hiç öyle bir şey yok.
Hayır öyle.
Hayır hayır. hayır.
Bakın Abdullah Öcalan konusunda da iki gün sonra mahcup olacaksınız. Çünkü neden mahcup olacaksınız?
Yok inşallah yapın yani. Tabii tabii ki yapmanızı da beklerim.
Türk devleti Abdullah Öcalan'ı göreceksiniz çok kısa bir zamanda çıkartacak. Abdullah Öcalan'a şunu söyleyecek. Silahları bırakın diyecek. Biz yanlış yaptık diyecek. Göreceksiniz. O
Çıkaracak derken neyi kastediyorsunuz?
televizyonlara falan çıkartacak. Enstrüman, beni enstrüman olarak Türk devleti çıkartacak, hmm.
Kim çıkartacak?
göreceksiniz.
Yani yeni bir silah bırakma
Bakın,
Yani o zaman bir görüşme var,
süreci mi başlatacak
şimdi bakın,
devam ediyor.
Öcalan?
şimdi bakın.
Onu mu demek istiyorsunuz Doğu Bey?
Ee, Abdullah Öcalan'ın o konuşmasına Kandil dedi ki bizi bölmek için konuşturuyorlar, bizi e, silmek için bunu konuşturuyorlar dedi. Göreceksiniz. Şimdi devletin de bu tür e, şeyleri...
Göreceksiniz derken bir bilgi mi, tahmin mi?
Bakın Abdullah, e, Abdullah Öcalan'ı Atilla Uğur sorguladı. Orada diyor ki ben enstrümanım diyor. Beni alın kullanın diyor. Değil mi? Bunlar açık açık yayınlandı. Arkasından o bir takım zabıtlar yayınlandı. Görüşme zabıtları. Oralarda da diyor ben diyor aletim diyor, enstrümanım diyor. MİT'le konuşuyorum burada diyor. Bizzat H D P milletvekilleriyle yaptığı konuşmalar falan. Onun girdiği çizgi belli yani. O şu anda devletin, MİT'in elinde bir oyuncak durumunda.
Peki, çok teşekkür.
Onu kullanıyorlar.
Peki.
Bu kötü bir şey değil.
Bir şey.